Değerli arkadaşlar, siyasi iktidarın sorumsuzluğu, aldırmazlığı, vurdum duymazlığı inanılmaz seviyelere geldi. Şaşırıyoruz. Yani hala şaşırabiliyoruz çünkü hala gerçekten akıl almaz işler oluyor Türkiye'de. Bakın, seksen beş milyonun kimlik bilgileri çalındığı iddiası var. Daha önce biz bunu defalarca gündeme getirmişiz. Grup Başkan Vekilimiz mevkidaşım Ali Mahir Başarır iki bin üçte bütçe görüşmelerinde ayrıntısıyla sordu. Ve o sırada verilen cevap, işte okuyorum, tutanaktan okuyorum. İlgili kişi Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç. Ali Taha Koç'a soruyoruz, diyoruz ki ya seksen beş milyonun kişisel verisinin çalındığına dair iddialar var. Bu doğru mu? Yalan diyor. Kasten yapıyorlar diyor. Bunlar devlete güvensizlik artsın diye söylüyorlar diyor. Bunlar bilinçli yalanlar diyor. Ve oltalama yapıyorlar diyor korsanlar. Biz buna oltalama diyoruz diyor. Oltalama üzerinden birkaç kişinin verisini alıyorlar diyor. Hem de bu veriler mesela iki bin on beşte olmuş vatandaşlık numarası, aile ilişkileri, akrabaları. E bunlar zaten sabit sıklıkla. E peki onları veriyor, yeni güncel veriymiş gibi diyor. Ama Ulaştırma Bakanı, yani sorumluluk makamındaki Uraloğlu dün ne dedi? Evet çalınmış bunlar dedi. Çalınmış dedi. Pandemi iki bin yirmi yılında başladı. Pandemi döneminde çalınmış, beyefendi yeni açıklıyor. Arada muhalefet soruyor, basın soruyor, insanlar soruyor. Kişisel verilerimiz çalındı mı diye. Hayır diyorlar. Böyle bir şey yok. Bunu söyleyenler vatan millet düşmanı. E şimdi diyorlar ki evet çalındı. Üstelik Uraloğlu'nun hiçbir şey bilmediğini demecinden anlıyoruz. Konuya uzak yakın ilgisi yok. Pandemi dönemiymiş, sağlık verileri çalınmış. Oradan bir sızıntı olmuş. Bakar mısınız nezakete, inceliğe? Bir sızıntı olmuş oradan. Sayın Uraloğlu, sağlık verisi dediğin özel nitelikli kişisel veridir. Yani öyle vatandaşlık numarasına benzemez, adrese benzemez, anne baba ismine de benzemez, haberin olsun. Aç o kişisel verileri koruma kanunu bir oku bence. Ve bir devletin uhdesinde olan kişisel verileri çaldırması bir utanç kaynağı ama şu bakanın açıklaması daha büyük bir utanç. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında insanların kişisel özel nitelikli sağlık verilerini çaldırmışsınız. Kimseye söylemiyorsunuz, yalan diyorsunuz, kasıtlı haber diyorsunuz. Şimdi de bir sızıntı olmuş diyorsunuz.
Soruyoruz. Hangi bilgiler çalındı? Kaç milyon kişinin verisi çalındı? Hangi özel nitelikli sağlık verileri çalındı? Ve şimdi kimlerin elinde? Kimler çaldırdı? Kimler aracılık etti? Kimler bundan menfaatlendi? Bakın konuyu hiç bilmediğiniz ortada. Ben bu kanun yazılırken komisyonda görev yapmış bir milletvekiliyim. Ve kişisel veriler, hele özel nitelikli kişisel veriler, hele sağlık verisi ise milyarlarca dolar değeri vardır. Milyarlarca dolar. Bu milyarlarca doları kim cebine koydu? Senin bunu araştırman, failleri bulman, çoktan yargılamış olman gerekirken dönüyorsun dört yıl sonra bir sızıntı oluvermiş diyorsun. Bir dakika bile o koltukta oturamazsın. Bir dakika bile. Sana bu kişisel verileri senin devletine, hükümetine koru diye veriyorlar. Ve bir şekilde korsanlar saldırıp çalıyorsa hemen gereğini yap diye veriyorlar. Sen daha konuyu anlamamışsın, konunun farkında değilsin. Tam bir skandal ve bu işin ucu nereye giderse gitsin ulaşacağız. O E-Devlet'in başındakiler, Sağlık Bakanlığı'nda o sağlık verilerini işleyenler, E-Nabız'ın vanasını elinde tutanlar bilsinler ki hepsinin yaptığından haberimiz var ve zamanı geldiği zaman biz onların hepsini soruşturacağız ve hepsinin hesap hareketlerine kadar, ailelerinin, eşlerinin, kendilerinin hesap hareketlerine kadar bakacağız. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Bunu da böyle bilsinler.